Saranam Gacchami. Dhammam Saranam Gacchami.
Koca yılan çalılara doğru dönerek geldiği yönden uzaklaşıyordu. Sık çalılar onun geçişiyle küçük, renkli uçuşan kelebeklere dönüşüyorlardı. Sonunda yılan gittiğinde geride binlerce kelebeğin havada oluşturdukları görüntü kalmıştı. Hatta bu bir görüntüden fazlasıydı. Kelebekler bir yazı oluşturmuşlardı. İsmail yazıyı görür görmez tanımıştı. İllahü yazıyordu. Ancak o, dedi kendi kendine. Sonra binlerce kelebek gökyüzüne doğru dağılıp kayboldular. Çocuk önünde açılan yoldan patikaya doğru ilerledi ve ormanın içine girdi. Patika boyunca ince bir melodi eşliğinde İllahü zikrini işitmekteydi hala. Etrafındaki her şey aynı şeydi artık ve o da onlarla aynıydı. Duyguyu tarif etmenin imkansız olduğunun farkındaydı İsmail. Ama hiçbir şey anlatılmaya bu derece layık olamazdı. Biraz daha yürüdükten sonra küçük bir akarsuyunun başında buldu kendini. Dikkatli bakınca az ötede şirin bir tahta köprü olduğunu fark etti. Köprüye doğru acele adımlarla yürüdü. Sanki her an kanatlanıp uçacakmış gibi hissediyordu kendini. Aşağı bakındı ve akarsuyu izledi bir müddet. O anda hocasının sesini tekrar duydu. Manahü rüka diye seslenmişti bu kez. Yani hakikati anlamasını istiyordu hocası. Hangi hakikati diye söylendi içinden. Neyi görmeliydi? Biraz daha dikkatlice bakındı suya doğru. Nehrin dibindeki çakıl taşlarından ve nehre vuran ay ışığının gölgesinden başka gözüne çarpan bir şey yoktu. İlerlemeye karar verdi. Köprüden karşıya geçtiğinde içinde bir eksiklik duygusu hissetmekteydi. Yine de duraklamadı. Şimdi daha sık ağaçların olduğu bir bölgede yürümekteydi. Ağaçlar hem daha sık hem de daha uzundular. Ama içlerinde biri her şeyiyle diğerlerinden ayrılıyordu. Tam karşısında duran kocaman bir ağaca hayranlıkla baktı İsmail. Türü hakkında hiçbir bilgisi yoktu çocuğun.
Ama bu ağacın diğer tüm ağaçlardan çok daha yaşlı ve çok daha büyük olduğu ortadaydı. Etrafında turlamaya başladı koca ağacın. Gövdesi o kadar genişti ki eğer saklambaç oynasa saklanacağı ilk yerin bu gövdenin arkası olacağını düşünmüştü. Hayranlıkla ağacı incelerken yaşlı hocasının sesini bir kez daha duydu. Levh-i hırka diye seslenmişti bu kez. Bunun da anlamını biliyordu İsmail. Etrafındakileri koru kolla manasına geliyordu. Dikkatle sağına soluna bakındı çocuk. Hocası neyi korumasını istemişti ki? Ya da neyi fark etmeliydi? Ağaçtan geri geri yürüyerek uzaklaştı. Açısını genişletip bir kez daha uzaktan dikkatlice inceledi ağacı. Hiçbir şey dikkatini çekmemişti çocuğun. Sonra bir iki adım yaklaşıp tekrar bakındı. Ve bu kez ağacın gövdesi üzerindeki kabuklarının onu anlatmaya çalıştığı şeyi fark etti. Kabukların kıvrımları gelişigüzel şekillenmemişti. Kabuklar bir yazı halindeydi ve yazıyı hemen tanımıştı İsmail. Allahu Ekber yazmaktaydı. Dudakları kendiliğinden açılmıştı çocuğun. Yüzüne yayılan geniş bir gülümsemeyle iyice yaklaştı ağaca. Evet, biliyorum dedi usulca. Allah en büyüktür. Küçük elleriyle kabuktaki yazıyı saygıyla okşamaya başladı. Ve o okşadıkça ağacın kabukları döküldüler. Ancak her dökülen kabuk inci taneleri gibi saçılıp parıldıyorlardı etrafa. İsmail bir anda etrafının nurla dolduğunu gördü. Yüreği tam o anlarda yerinden çıkacakmış gibi hızlıca atmaktaydı. Nur halesi onu çepeçevre sararken ormanda dile gelmiş ve tüm ağaçlar birlikte Allahu Ekber diye zikrediyorlardı. Çocuk daha fazla dayanamayıp bilincini kaybetmek üzereyken birden kendini az evvel geçtiği tahta köprünün üzerinde bulmuştu. Neden tekrar buradayım diye sorguladığı anda hocası yeniden seslendi. Manahi rüka. Atladığı bir şeyler olduğunun farkındaydı İsmail. Bir kez daha köprüden aşağı sarkarak nehrin hafif akıntısını izlemeye başladı. Su alabildiğine berrak ve duruydu. Ayın yansıması sanki gökyüzü burası, ben de buradayım der gibiydi ona.
Sonra neye atladığının farkına vardı. Suyun altındaki çakıl taşları mercanlar gibi parlıyor ve parıldamaları usta bir hattatın elinden çıkmışçasına bir yazı oluşturuyordu. Bismillahirrahmanirrahim yazıyordu. Allah'ın adıyla diye sevinçle haykırdı İsmail. Sanki nehre seslenmişti. Ellerini uzattı isterik bir tavırla. Suyun altına taşlara dokunmak tıpkı ağacın gövdesini okşadığı gibi onları da okşamak istiyordu. Az önce yaşadığı ruhani sarhoşluğunun özlemini çekiyordu delicesine. Biraz daha eğildi ve biraz daha. Sonunda köprüden aşağıya düşerken dahi en ufak bir endişe hissetmemişti. Ta ki suyun altında çırpınmaya başladığı ve bilincini kaybettiği zamana değin. Işıklar gitmiş, yerini karanlığa bırakmıştı. Göz kapaklarını tekrar araladığında sarıya çalan renkte bir ışık onu rahatsız etti önce. İnatçı bir şekilde gözlerini kısmayı reddetti İsmail ve gözlerini biraz daha alıştırdığında bunun bir gaz lambasının ışığı olduğunu anladı. Yatağındaydı çocuk. Yatağında ve çıplaktı. Üstüne hem yorganı hem de battaniyesi sıkı sıkıya örtülmüş bir biçimde ama çıplaktı. Sonra ayak ucunda birisinin hareket ettiğini fark etti. Hocasını hemen tanımıştı. Hocam, yaşlı kadın her zamanki güven verici tebessümüyle yaklaştı çocuğun yanına. Kuzum, buradayım, korkma. Evde miyiz? Evdeyiz evladım. Peki bana ne oldu? Nasıl geldim buraya? Çocuğun saçlarını okşayarak cevaplamıştı sorusunu. Seni talebelerim getirdiler. Kendini kaptırmandan korkuyordum. Korktuğumda başıma geldi. Neyse ki önlem almıştım. Talebeler mi? Orada benden başka kimse yoktu ama. Sen öyle sanıyordun. Her ne kadar büyük yeteneklerin olsa da sonuçta çocuksun. Seni bir başına bırakır mıyım sandın. Ben, ben boğuluyordum değil mi? Sen kayboluyordun yavrum. Cismani alemin müdavimlerinin birçoğunun başına gelir bu. Ruhani alemde yaşamayı öğrenmek yıllar ister.
Sizin sesinizi duyuyordum hep. Bir şeyler gördüm. Yılan, yazılar, sesler, ışıklar. Hocam neydi bu olanlar? Sonra konuşacağız kuzum. Sandığından daha çok yoruldun ve iyice dinlenmelisin şimdi. İsmail'in ne dinlenmeye ne de hocasını bırakmaya niyeti yoktu. Hocam lütfen anlatın. Meraktan uyuyamam yoksa. Yaşlı kadın bir müddet hiçbir şey söylemeden çocuğa uzun uzun baktı. Konuşmaya başladığında bakışlarını yere doğru çevirmişti. Normalde sözümün üstüne söz söylememen gerekir. Ama bu seferlik bunu görmezden geleceğim. Benden ne olduğunu anlatmamı istiyorsun. Ama sana ne olduğunu anlatmaya ne benim gücüm ne de anlamaya senin idrakın yetmez kuzum. Bugün sen tayyi mekanda gezindin ve orası senin yüreğinde aslında. Her canlının yüreğinde bu mekan yer alır. Ama herkes de farklı tedbirler gösterir. Sen seninkinde olanları, olmuşları ve olacakların izlerini gördün. Benim görmek istediğimse ne tepki vereceğindi. Zira ilim sahipleri ki onlardan birkaçını mecliste görmüştün. Senin hazır olmadığını ve asla da olmayacağını söylüyorlar. Peki hazırmış mıyım hocam? Soruyu hemen cevaplamadı yaşlı kadın. Bakışları çok ötelere bakıyor gibi konuşmuştu. Gördüğün yılan içindeki zandı. Ömrün boyunca çalılıkların arasında gezinip duracak. O aynı zamanda senin tamamlamayı bekleyen bir parçandır. Her zaman senin tarafından ikna edilmek istenecek. Yoksa o seni ikna edecek. Orada sana Rahman diye seslendiğinde onu Rahim ile tamamlaman gibi. Rabbimiz Rahman ve Rahim olandır. Bir yanın daha çok dünyalık ihtiyaçların peşinde gezecek ve hep Rahman diyecek. Tıpkı yılan gibi. Bir yanında Rahim diyecek ve manevi ihtiyaçlarını dileyecek ruhun gibi. Yılan Rahman dedikçe sen Rahim dedin. Sen onu hep duyuyordun ama o seni duymayı istemiyordu. Sonunda seni duydu, anladı ve çekildi. Sonra sana ben seslendim ve öngörünle hissetmeni hatırlattım. Ve ne gördün yavrum? İllahü yazısını. Aynen öyle.
Şu küçücük yaşına rağmen Allah'ın bir olduğuna ve eşi benzeri olmadığına yürekten ikna olmuşsun. Ve ondan gerisinin hiçbir olduğuna. Her şey onunla anlam kazanır ve her şey onsuz anlamsızdır. İşte bunda olduğu gibi karşına çıkacak meselelerde de zandan kurtulmak ve öngörünü sağlıklı bir şekilde kullanmak için hakikatler karşısında da aynı imanı göstermelisin. O zaman yılan yolundan çekilir ve önünde yollar açılır. İsmail düşünceli görünüyordu. Hocam bu çok yani. Anlamadım diyemiyorum tam. Sözümü bitirmeme izin ver kuzum. Sonra köprüden geçtin ve orada da sesimi duydun. Hakikati görmeni istedim. Bakındın ama göremedin. Yoluna devam ettin. Daha sonra büyük bir ağacı buldun. Etrafındaki yüzlerce küçük ağacın tam ortasında olan devasa bir ağaç. Orada da sana çevrendekileri koruman gerektiğini hatırlattım. Tıpkı o büyük ağaç gibi olman gerektiğini. Böylece etraftakiler senden emin olabilir ve sana güvenebilirler. Bunu bir düstur olarak hayatının her anına uygulaman gerekecek. Unutma ki çevrende yalnızca yakınların, arkadaşların değil, düşmanların da olacaktır. Onlar da etrafında dönüp duracaklardır. Kuralı onlar için de uygulamalısın. Yani onları da mı koruyacağım? Neyden? Kendinden tabii ki evladım. Nefsinden. Sana öğrettiğim kurallar içinde en önemlisi neydi? Hiçbir canlıya zarar vermemeli, öldürmemelisin. Aynen öyle. Tıpkı o koca ağaç gibi sessiz ve hareketsiz ama ihtişamlı ve saygı uyandırıcı olursan diğer ağaçlar da gölgende sessizce birikirler. Ya ağaçtaki Allahu Ekber. Tüm ihtişamına rağmen ağaç sana benden de her şeyden de büyük olan Allah'tır diyordu. Ondan büyüğü yoktur diyordu. Yaşlı kadın sözlerine devam etti. Onun büyüklüğünü az da olsa hissettin orada. Ve kendinden geçtin hatırla. Orada da kaybolabilirdin. Ama seni hemen çıkardık oradan. Ve tekrar köprüye taşıdık. Sana yine seslendim ve bakındın. Sonra ne gördün?
Allah'ın adıyla yazıyordu. Besmele. Evet, Besmele. Onun adının yazmadığı hiçbir şey yoktur. Bir toz zerreciği dahi. Ve biz etrafımızı kalp gözümüzle görebilseydik eğer her yerde onun adını ve nurunu fark edebilirdik. Sorun şu ki birçoğumuz delirirdik. Köprüde sana olan da buydu işte. Delirmek üzereydin yavrum. Oysa Yüce Rabbimiz akıllı kullar ister. Akıl, nefs ve ruh arasında beden köprü vazifesi görür. Ve senin orada gördüğün köprüde buna işaretti. Köprüden atlamanı, yani bedeninden vazgeçmeni beklemezdim. Bunu Allah dahi bizden istemezken bizim de kendimize böylesine vazgeçmememize hakkımız yoktur. Bu hak sadece ve sadece iyilik yapmak gerektiğinde kullanılmalıdır. Ancak o zaman hak için, iyilik için kendinden vazgeçebilirsin. Anladın mı? Yani sınavı geçemedim mi? İsmail'in çocuk saflığında sorduğu sorusuna tebessümle karşılık vermişti hocası. Köprüyü geçemedin diyelim ama daha çok küçüksün. Yine de çok hızlı öğreniyorsun. Merakından uyuyamayacağını söylemiştin. Anlattım. Ama şimdi de anlattıklarımı düşünmekten uyuyamazsın sen. Yok hocam, uyurum. Ama daha sormak istediğim sorularım var. Hayır, dedi hocası. Bu kadarı bile fazla oldu. Unutma ki sen küçük bir çorba kasesisin. Her ne kadar özel olsan da kapasitenin sınırları var. Öğrenmek için de zamanı. Şimdi uslu bir öğrenci gibi hocanın sözünü dinleyip gözlerini kapatacaksın. Tamam mı? Tamam demişti İsmail. Kapatsa da gözlerini sabaha kadar uyuyamayacağını bilerek.